Benim için 90'lar çok meslek anlamında kendimi iyi hissettiğim zamanlar. Sadece şeyi düşündüm şimdi konuşulurken, epeydir ben dönem işi yapmamışım. Çok keyifli bir şeymiş, unutmuşum bu arada geçen zamanda. Biraz önce hani Didem'in söylediği gibi hani o eski kül tablalarını görmek, eski arabaları görmek, işte yemek sofrasında oturup şeyi konuşmak, ya bu meyve 90'larda var mıydı, yok muydu gibi meselelerle uğraşmak hem nasıl keyif alarak bu işi yaptığımızı ortaya çıkarıyor, hem de herkesin işine ne kadar sorumlulukla yaklaştığını öne çıkarıyor. Biz de oyuncu olarak mümkün olduğu kadar karakterleri inanılır ve yaşanılası bir hale getirmeye çalışıyoruz. Zannediyorum iyi de bir iş çıktı çünkü iyi bir ekip.
Siz neyi özlemişsiniz asıl 90'lardan?
90'lardan şeyi özlemişim. Teknolojinin daha az olmasını, hızın biraz daha yavaş olmasını, insanların birbirlerine daha fazla zaman ayırmalarını özlemişim.